EGEPO Nazmed Özel Sağlık Hizmetleri Ticaret AŞ. Arkadaşlar EGEPO son durum incelemesi 20 Temmuz 2024 Cumartesi. EGEPO'da dikkat çekici hareketler görüyorum arkadaşlar. Gün içi de tam kapasite izledim. Güzel hareketleri var. Şöyle bir son incelemesini yapmak istedim. Ne diyor bize acaba EGEPO? 33 TL zirvesini yaptıktan sonra arkadaşlar 18 TL'de dip hareketini tamamladıktan sonra EGEPO 18 TL'de 4 ayrı kez şurada görüyorsunuz 18 TL'den aşağıya senetimizi salmıyorlar ve 22 ve 55 günlük hareketli ortalamaların artık senetin artık üzerine çıkmaya başlamış. Yani al sinyalleri üretiyor. Onu demek istedim. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar 22 günlük hareketli ortalamanın üzerinde 55 günlük hareketli ortalamaya eşit bir kapanış yapmış. Bugün %5.98 çok güzel bir alım sinyali üretiyor EGEPO. Biliyorsunuz elinde olan arkadaşlar mutlaka izlemişlerdir. Harekete başladı mı güzel güzel hareketler yaptığını biliyorsunuz. Kısa vadeli EGEPO'yu 24 TL'ye kadar bekleyebiliriz arkadaşlar. Şu anda EGEPO olumsuzdan olumluya döndüğünü ve 22 günlük hareketli ortalamanın üzerinde bir al sinyali ürettiğini görüyoruz. Kısa vadeli 24 38'e kadar bekleyebiliriz. Hepinize bol kazançlar dilerim. Yani EGEPO olumsuzdan olumluya dönmüş, olumlu bir görüntü çiziyor bize.